Haftanın ilk gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bu hafta yine kritik bir hafta. Her hafta e, aynı şeyleri söylüyor gibi oluyoruz ama gerçekten e, sürekli bir veri akışına maruz kalıyoruz. E, önemli açıklamalar geliyor, önemli rakamlar geliyor. Bu hafta da öyle bir hafta gibi görülüyor. E, hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar olsun.
İyi haftalar sevgili Ebru. Ya bu hani tekerleme gibi oldu bu hafta, önemli şeyler var falan filan. Ama ya var. Yani şimdi her iş rutininde sakin, ekonomide bir kriz yok.
Evet.
Yani ekonomi ticker'ında Timur Selçuk'un dediği gibi işler rayında da mı biz bu hafta kritik diyoruz? Yok. Biz olanı söylüyoruz. O yüzden e, izleyicilerimiz bizi mazur görsün.
Aynen. Evet. Hatta Çiko bile galiba bu ekonomik verilere tepki veriyor.
Evet, dayanamadı.
Evet, şey, benim kızım Lokum artık alıştı, o yüzden artık tepki bile vermiyor bu rakamlara. Peki kritik hafta dedik. Ee, yarın Amerika'da ara seçimler var. Arkasından hem e, Amerika'da hem Almanya'da hem de Çin'den enflasyon rakamları açıklanacak. E, Çin'den gelen e, rakamlar da çok iyi görünmüyor. Orada da ciddi bir daralma var. E, Çin resesyona girmiş gibi görünüyor. Oradaki daralma herhalde bütün dünyayı etkileyecek, bütün küreseli etkileyecek gelişmedir. Dilerseniz enflasyonla başlayalım. Ne dersiniz? Çok ciddi bir e, resesyon dalgası zaten var. Hatta bu e, dev şirketleri de küçültmeye yöneltti.
Evet, işçi çıkarıyorlar. Şimdi e, Amerika'da yarın ara seçimler var. Şimdi Amerika e, sistemi e, bizim sistemimizden biraz farklı. Yani orada e, gerçekten demokratik bir başkanlık sistemi var. Başkanı e, yani güçler ayrılığını çok net belirlemişler ve denge denetleme mekanizmaları da çok sert çalışıyor. E, ayrıca da federal bir ülke, yani e, başkanın yerel yetkileri de fevkalade zayıf. Ama e, yarınki seçimlerde işte kongrenin iki kanadı var. Bu iki kanattaki dengeler değişebilir. E, şimdi yapılan anketler veya işte tahminler Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğun Cumhuriyetçilere geçeceği ama Senato'da e, işte demokratların hala çoğunluklarını koruyacağı söyleniyor. Bu bizim açımızdan niye önemli? Şimdi Biden ve Biden hükümeti ve Fed enflasyonla mücadele konusunda hemfikirler ve güzel bir işbirliği içindeler. Yani e, gerekli yasaları çıkarıyorlar, gerekli tedbirleri alıyorlar vesaire vesaire. Ama eğer Biden siyaseten güç kaybederse, e, Temsilciler Meclisi'nde ve hele hele bir de e, Senato'yu kaybederse e, topal ördek durumuna düşecek. Bu enflasyonla mücadeleyi sekteye uğratabilir. Enflasyonla mücadeleyi sekteye uğratırsa Amerika'daki enflasyonun düşmesi bir yana daha da yükselmesi beklenmelidir. Şimdi Amerika enflasyona mücadele için uğraşıyor. Avrupa Birliği enflasyona mücadele için uğraşıyor. Japonya'sından işte İngiltere'sine kadar herkes enflasyonla mücadele için uğraşıyor ve uyguladıkları tek bir e, strateji var. Faizleri yükseltiyorlar, bilançoyu daraltıyorlar. Yani e, iktisadın klasik deyimiyle sıkı para ve maliye politikaları uyguluyorlar. Şimdi e, bunun tam tersini yapan bir tek biz varız. Yani heterodoks, epistemolojik falan filan diyor ya. Yani biz enflasyon yüksekken faizleri düşürerek enflasyonu düşürebileceğimize inanıyoruz. Ben buradan iddiaya giriyorum ki enflasyonu düşüremeyeceğiz. Herhangi bir şekilde sıkı para politikaları uygulamadan enflasyonu düşürmek mümkün değildir.
Evet.
Ee, sıkı maliye politikaları uygulamadan sıkı para politikaları uygulamak ve enflasyonu düşürmek mümkün değildir. E şimdi seçimde
Ay çok da iddiaya da girmeyin bence Murat Bey. Yani hani şey, e, kalem <laughs> oynatılarak yani <laughs> çok seksen altmış yani hani o.
ya yok öyle. O o o o o o o, o hile olur. Onu demiyorum ben. Ben gerçek enflasyondan bahsediyorum yani. Şimdi e, hep söylüyorum, ölçmediğin bir şeyi yönetemezsin.
Evet.
Yani bir uçak dün düşün, piste inecek. Hız göstergesi yanlış. Alçaklık göstergesi yanlış. Hava sisli. Bu uçağın yere çakılması kaçınılmazdır, değil mi? Yani bu kadar net bir şey.
Evet.
Dolayısıyla eğer senin göstergelerin yanlışsa eninde sonunda bir felaketle karşılaşırsın. Önce bilim, bilimsel yöntem ve modern dünya ölçme üzerine kuruludur. Eğer doğru ölçemiyorsan bir şeyi yönetemezsin. Sen doğru ölçmediğin bir şeyi yönetmeye kalkıyorsun. Yani yönetemeyecek kesindir. Yani aslında iddiaya girmem onlar için haksızlık.
Peki e, resesyon dedik, işte küresel kriz diyoruz. Az önce de dedim e, dev şirketler e, küçülme tedbirleri almaya başladılar. Özellikle Silikon Vadisi devleri başta olmak üzere, işte kimden bahsediyorum? Amazon'dan bahsediyorum, Twitter, Facebook, hani gerçekten dünya devlerinden bahsediyoruz.
Meta.
E, daralma haberleri gelmeye başladı. E, onlar daralmaya başlıyorlar. E, o kadar büyük şirketler, yani dünya devleri daralmaya başlarsa Türkiye'de durum ne olacak?
Şimdi e, enflasyonu durdurmak için uygulayacağım politikaların bir durgunluk, yani İngilizce tabiriyle resesyon yaratması kesindir. Yani resesyon yaratamazsan zaten dur, enflasyonu durduramıyorsun. Ya da çok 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 uzun sürelere yayman gerekiyor. E dünya devleri işleri durunca, işleri azalınca bütün patronlar gibi, yani dev olması patron olmadığı anlamına gelmiyor, işçi çıkaracaktır. Yani bir sosyal devlet veya sosyal yapı veya bir kamu kurumu değil ki.
Yükü kardan karşılayayım desin. Adam karına bakıyor yani sen şimdi Elon Musk karına mı bakar, sosyal faydasına mı bakar? Veya Bill Gates veya işte e, herhangi bir başka e, dev firmanın yöneticisi.
Hı hı.
İki, eğer zaten doğru hareket etmezse firma batar. Yani devlet gibi e, sonsuz bir finansman ve e, para basma şeyi yok. Ha, devlet zarar ettiği zaman para basar, kendini kurtarır, enflasyon yaratır ama firmaların böyle bir imkanı yoktur.
Evet.
O yüzden
Yani şunu sormak istiyorum. İşte mesela Amazon dedik. Amazon biz buradan, bizden de çünkü ürün alıyorlar. Biz de onlara ithalat yapıyoruz. Onlar öyle bir ürün almaya giderlerse bu Türkiye açısından da çok iyi bir şey olmasa gerek.
tabii. Şimdi dünya daralırken Türkiye'de daralır. Bak mesela en son Çin'den gelen veriler çok endişe verici. İlginç bir şekilde şu anda dünyada Covid'i ciddiye alan bir tek Çin kaldı. Yani unuttuk.
Hı hı.
Hayatımızdan çıktı. Yani e, sanki hiç olmamış gibi normale döndü. Dünyanın birçok yerinde böyle ama e, vakalar ve ölümler devam ediyor. Çin ilginç bir şekilde e, Covid'i engellemek, Covid'in yayılmasını engellemek için uğraşıyor. Çok sert tedbirler alıyor. Bunu gevşetmeyeceğini beyan ediyor. Bu da Çin'de bir durgunluğa yol açıyor. E Çin bir dev yani baktığın zaman bir buçuk milyar nüfusuyla dünyadaki en büyük, en kalabalık ülke. Ve neticede orada bir durgunluk olduğu anda dünyada bir durgunluk oluyor. Yani Çin tüketmediği zaman bir sıkıntı ama bir de Çin'in üretmediği zamanı düşün. Yani sonuçta senin Covid tedbirlerin üretimi de baltalıyor. İşte çip sıkıntısıydı falan. Neden çıktı ortaya?
Evet.
Yani çift yönlü hem arz hem talep yönlü bir e, sıkıntı yaratıyor Çin'in e, durgunluğa girmesi. E, Avrupa durgunluğa giriyor. Bizim ihraç pazarımız, en büyük ihraç pazarımız. Amerika bir durgunluğa girecek. Gene e, büyük sıkıntı. Yani e, bu tip ortamlar yüksek borçlu, aşırı riskli ülkeler için daha büyük sıkıntı. Yani düşün yukarıdan bir çığ geliyor. E, kimi çığın geliş açısından kaçacak noktada, kimi kaçamayacak noktada, tam karşısında. E, Türkiye tam karşısında olan ülkelerden biri maalesef.
Peki bir de e, S and P Global'in e, Türk bankalarıyla ilgili bir paylaşımı vardı. Türk bankalarının sorunlu kredi stokunun kırk altı milyar doları aştığını açıkladı. E, kötü borç krizinin de büyüdüğüne işaret etti. E, peki böyle bakarsak Türk, Türk bankalarının durumu ne olacak?
Şimdi e, Standard and Poor's'un bu tespitinin yanında bir de hükümetin bazı uygulamalarla, yani bankaları ucuz kredi vermeye zorlaması, ucuz tahvil, düşük faizli tahvil almaya zorlaması gibi uygulamalarla bankaların e, yapısı bozuluyor.
Hı hı.
Yarın öbür gün bu işler değiştiği zaman, faizler yükseldiği zaman bankalar çok büyük zarar yazacaklar. Ve bu zararları eğer sermayeleriyle karşılayamazlarsa bunlar batacak veya e, Türkiye'de yoğun yapılan uygulama mevduat e, T M S F tarafından el konulacak.
Bu yani böyle bir dengesiz ortamda bankaların yüzmesi zaten çok kolay değil. Kamu bankaları için sorun yok. Kamu bankalarına devlet istediği kadar sermaye enjekte edebilir. E, bu sorunlu krediler eğer Türk lirası bazındaysa onları halletmenin tek yolu zaten enflasyon.
Hı hı.
Yani enflasyonla o krediler nominal olarak aynı kalsa bile reel olarak çok düşeceği için ödenebilir hale gelecektir. Ben ısrarla iktidarın birazcık da bu yüzden enflasyonu bilinçli olarak yarattığını söylüyorum. Çünkü bu kredilere kredi garanti fonu kefildi büyük bir kısmında. Bir, bu firmaların batması, zincirleme iflaslar, çünkü bunlar büyük firmalar. Bunlar batarsa zincirleme başka firmaları batırır. Korkunç bir işsizlik dalgası ortaya çıkar, gelirsizlik dalgası ortaya çıkar. Yani çok yapısal bir sorun ortaya çıkar. Bunları finansal sistemi çökertebilir. Bunu halletmenin en kolay yolu enflasyon yaratmaktır. Enflasyon yaratmak bu firmaların borcunu affetmek. Tabii bedelini halk öder, o ayrı.
Evet. Yani her şekilde dönüyoruz, dolaşıyoruz. Her şeyin bedelini biz ödüyoruz zaten vatandaş.
E gayet tabii. Ya şimdi e, ben şeyi seviyorum. E, bu Fox Haber'de e, Selçuk patron sizsiniz diyor ya. Doğru, patron biziz. Yani e, bedeli eninde sonunda kârı da patron elde eder, zararı da patron çeker. Eğer akıllı davranmaz, bizi iyi yönetecek akıllı siyasetçileri, ahlaklı siyasetçileri iş başına getirmezsek sonuçta bedel öderiz. Bak, gelişmiş ülkeler, iyi yönetilen ülkelerde emekli dünya tatiline çıkıyor.
Evet.
Bizde emekli kahveye çıkamıyor. Neden? Ülke kötü yönetiliyor. Yani Türk emeklisinin bir Japon, görüyorsunuz e, bu turizm belgelerine, bölgelerine gittiğin zaman görüyorsun elinde bastonla seksenlik Japonlar e, Türkiye'ye gelmiş turizm bölgelerini geziyor.
Evet.
Biz de kahveye gidemiyoruz, pazara gidemiyoruz.
Valla Murat Bey artık bizim izleyicim, yani şey, bizim emeklimiz tatilden falan geçti. İşte e, önümüzdeki ay başına kadar ekmeğin İstanbul'da yedi buçuk lira olması konuşuluyor. Vatandaş o ekmeği nasıl alacağım derdine düştü. E, keşke biz de onlar gibi tatil falan düşünebilsek ama şu anda bizim düşündüğümüz gerçekten ekmeği alıp alamayacağımız duruma geldi.
İşte bunun niye bu duruma geldiğimizi sorgulamak lazım.
Peki şunu da sormak istiyorum. Merkez Bankası. Evet. Evet, kesinlikle. Peki Merkez Bankası Ekim'de de e, kitlere döviz satışı gerçekleştirmedi. Böylece dört aydır e, Merkez Bankası'ndan kitlere döviz satışı yapılmamış oldu. Peki dört aydır neden satış yapılmıyor?
Döviz yok. Yani vardı da Merkez Bankası mı satmadı? Şimdi hani e, en büyük e, bu e, BOTAŞ'a yapılan satışlar, en büyük satış dilimi. E, BOTAŞ işte Rusya ile e, borç yapılandırmasını gitmeye çalışıyor. iki bin yirmi dörtte ödeyelim abi diyor.
Ama öbür tarafta I M F'e borç veriyoruz tabii. O yüzden satış yapılmıyor. Demek ki e, BOTAŞ ve benzeri yapılar ya piyasadan döviz alıyorlar ama onu e, görürdük o zaman piyasa hareketlerinde, ya da borca yazdırıyorlar. İşte diyorum ya, masanın bir yanı da Putin. E, Recep Bey'e büyük destek veriyor. Ama bu borç eninde sonunda ödenecek. Yani bu varlık fonundaki şirketlerin borcu arş-ı alaya çıkmış. Yani hepsi aşağı yukarı zombi firmaya dönüşmüş vaziyette. Bunların başında da işte yüksek döviz ithalatı yapmak zorunda kalan şirketler var. Yani Et Balık Kurumu'nun bile işte beş yüz milyon zararı var.
Evet, Et Balık Kurumu'nun, e, Çaykur'un hepsinin çok ciddi zararları var. Evet, haklısınız.
İşte BOTAŞ'ın, BOTAŞ'ın zararı. Bir, bir sürü böyle kamu firması bir taraftan da zarar yazıyor işte. Yani gazı zararına satıyorlar, elektriği zararına satıyorlar. Niye? E, iyi yönetilmediği için. İyi yönetemezsen zarar edersin.
Evet. Evet. Çiko buna da tepki verdi. Neyse, peki. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de izleyicilerimize yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.